Lan nasıl olacak, tırlar mırlar üzerinde gideceğiz. Ya dedim ki Selçuk, çoluk çocuk var, babayız biz yani. Bir tane bebe var, ikinciyi düşünüyoruz. Bak iyi düşündün mü?
Sen şu an kum torbası <laughs> nasıl olduğu yer var ya.
Evet.
Orada olacaksın.
Ben yaklaştırırsa kamyonu iteklerim ya. <laughs>
Tam çekimlere böyle bir iki gün kalmış. Bu benden şeyi öğrenmek istiyor yani abi. Hani bu ne kadar güvenli. Bana dedi ki ya bu peki dedi arkadaşlar deneyimli değil mi dedi. Böyle bir şeyin Türkiye'de daha önce yapılmadığını biliyordur Ayhan abi diye düşündüm ben. Dedim ki abi güvenli tabii ki dedim. Her hafta böyle bir sahne çekiliyordu.
Bir de ekip çok hani sağlam bir ekip var ya, profesyonel adamlar. Güvenmek, bırakmak lazım, inanmak lazım.
Daha önce yaptınız mı böyle bir şey?
İlk defa yapıyorum.
Yükümüz ağır olduğu için bir de bu araçlar çok çabuk kayar.
Yani biz o arkadaşları şöyle bulduk. Abi tır kullanabiliyor musun? Kullanabiliyorum. Teşekkür ederiz. Tır kullanabiliyor musun? <laughs> Kullanabiliyorum. Teşekkür ederiz. Yani duyunca çok şaşıracak ama o arkadaşlar ilk defa yaptılar o işi. Çünkü ilk defa böyle bir sahne çekiliyordu.
Evet abi. Ayaklar dışarıda. Tamam. Şimdi duruş pozisyonumuzu ayarlayalım arkadaşlar.